Bilen Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugün sizinle hem yoğun iş temponuza uyum sağlayacak hem de hafta sonu sevdiklerinizle doğanın tadını çıkarabileceğiniz Doblo Trekking aracımızı inceleyeceğiz. Araca dışarıdan baktığımızda titanyum gri ön ve arka tampon korumaları, yeni 16 inç titanyum gri alaşımlı jantlar ve 4 mevsim lastikler, yan kapı üzerinde bulunan özel Trekking logosu ve piyano black yan aynalar bulunmaktadır. Ayrıca geri görüş kamerası da standart olarak sunulmaktadır. Peki nedir bu Traction Plus sistemi? Doblo Traction Plus sistemi kum, çamur ve kar gibi kaygan yollarda çekişi ön tekerlekler arasında dengeleyerek, güçlü çekiş sağlayarak daha konforlu bir sürüş deneyimi sunan bir sistemdir. Aracımızın iç tasarımına baktığımızda ise trekking'e özel şık tasarım detayları göze çarpıyor. Turuncu renk spor dikişli trekking logolu ısıtma koltuklar, koltuklarla uyumlu dikişli vites topuzu, yeni 7 inç Android Auto ve Apple CarPlay destekli dokunmatik ekranlı multimedya sistem, karanlık sensörü, yağmur sensörü ve hız sabitleme sistemi, dikey doğrultuda genişletilmiş havalandırma kanalları ve otomatik klimasıyla Doblo ile her yolculuk gerçek bir keyif haline geliyor. Aracımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri showroom'umuza bekliyoruz.